Hoşgeldiniz çocuklar. Videoya devam ediyoruz. Ne olacak bir videoda? Tekrar iki. Evet, tekrar videomuzun ikincisini çekiyoruz. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Bilmeceyle başlıyoruz. Devam edeceğiz. Çocuklar, bu bize ışık verir. Biraz sonra erir. Evet, nedir bilmecenin cevabı? Düşünün. Yorumlara isteyen yazabilir. İsmini yazmayı unutmasın ama. Tamam mı? Hangi öğrenciden olduğunu belli edin. Hadi bakalım. Bize ışık verir, biraz sonra erir. Cevap veriyoruz. Evet, bakalım doğru mu yapmışsınız? Mum. Evet, bize ışık veriyor ve biraz sonra da eriyor çocuklar. Şimdi evet, bu dersimizde ne yapacaktık sizlerle? Hemen şöyle alalım. Evet. Alfabe demiştik değil mi? Daha önceden demiştik çocuklar alfabeye çalışalım diye. Alfabe sıralaması, sözcük sıralaması ve sözlüğün oluşumuna göre sıralaması. Yani elimize bir sözlük aldığımızda bu sözlük çocuklar kafasına göre yapılmıyor. Neden? Çocuklar bunu sinirli öğe oldu ya. Biraz sinirli. Neyse. Sözlük dediğimiz şey, açarsın sayfasını. A'dan başlar değil mi? Çocuklar A'daki kelimelerle başlar. Z'deki kelimeye kadar devam eder. Harfe kadar. Z'deki harfteki başlayan kelimeye göre, işte zebra mesela, buradaki kelimelere göre devam ediyor. Bu neden böyle yapılmış çocuklar? Bir düzen içerisinde olması için. E, öğretmenim ben bunu öğreneceğim de ne yapacağım? İşte çocuklar bu kullanışlılık açısından önemli. Bir sözlüğe baktığında kelime ararken böyle bütün yüzlerce kelimeye bakmayacaksın. Senin kelimen A ile mi başlıyor, B ile mi başlıyor, ne ile başlıyorsa ona göre bakacaksın. Bu da ne olacak? Kolaylık olacak. Daha sonra kitap baktığında, kütüphaneye gittiğinde, raftığında bir kelime düzenine göre, yani harf sırasına göre, alfabetik sıraya göre yapılmıştır. Rehbere büyüdün, telefonu rehberine kayıtlayacaksın, Mehmet'i bulmaya çalışacaksın. Veya Fatma'yı bulmaya, hepsine hepsine aramayacaksın. Başa bakacaksın, ortaya ver, sona bakacaksın. Bunlar önemli. Neden? Kullanışlı olması için hayatımızın her alanında bunları kullanıyoruz. O zaman alfabe ezberi yapmamız lazım değil mi? Şöyle yakınlaştıralım. Burada ne diyor? Sıraya yaz diyor. Önemli değil. Biz ne yapabiliriz çocuklar? Buradan buraya bakıp bir, iki, üç, dört, beş diye sıralayabiliriz. Öncelikle ben ne yapacağım? Alfabeyi öğreneceğim. Çocuklar şunu şöyle baktığımda e, A, B, C, Ç diye gidiyor. Bunun bir şarkısı var. A, B, C, Ç, D, E, F. A, B, C, Ç, D, E, F. Durduk. Evet, sesim iyi değildir ama şarkı söyleriz. G yumuşak G H I I. G yumuşak G H I I. Geliyorum. J K L M N. Bakın niye böyle yazdım? Uzatıyoruz çünkü. Şarkı söyler gibi yazıyorum. J, K, L, M, N. Şuradakini hatta araları böyle yuvarlak içine alalım. Bunlar benim eklediğim şarkı tonlamaları. Evet. J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş. Şöyle duruyor. Evet, hemen bunları da alalım. Hop. O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, T, U, Ü, V, Y, Z. İşte Türkçe alfabe diye gidiyor. Şimdi şarkımız bu. Zaten benim öğrencilerim bu şarkıyı biliyorlar ezbere. Fakat beni ilk defa dinleyenler için de tekrar ediyoruz. Böyle başlıyoruz çocuklar. Bunu mutlaka defterinize not alın. Her gün böyle tatile gittiğinizde okuyun okuyun durun, tamam mı? Şarkı söyleyin, hem sesinizi geliştirin. Evet, başlıyorum. Ne yapıyoruz? A, B, C, Ç, D, E, F. Bakın def. Def çalıyorum sanki. Şifreliyoruz. Ve bazen böyle kilit noktalar unutuluyor. Bir yerden sonra ya ne geldiğini, onu şimdi onu şifreleyeceğiz. Hem şarkı hem şifre zorla öğreneceksiniz çocuklar. Alfabe ezberi. Evet. D, E, F, G yumuşak G, H, I, I, H, I, I, J, K, L, M, N. Bakın burada da K, L, M. Kalem. Değil mi? Kalem kısaltması. K'yi gördüğün zaman L, M'yi yapıştıracağım. J, K, L, M, N, J, K, L, M, N. Hatta yani şöyle bile okuyabilirsiniz. J, K, L, M, N. Şöyle de yapılabilir. Hop. Aynı aşağıdaki gibi. <clears throat> Şöyle. Ama nerede uzatacağınızı bilmeniz lazım şarkıyı ezberlemeniz için. Tamam. O, Ö, P, R, S, Ş. Bakın şimdi. P, R, S. Pırasa öğretmenim. Evet. Pırasa seven var, sevmeyen var. Orası ayrı. P, R, S. P'yi unuttun. R, S, R, S. Pırasa, pırasa diye hemen getireceksin. O, Ö, P, R, S, Ş, T, U. E bir de şu unutulur. T'den sonra U. Arkadaş T'den sonra U bir türlü gelmiyor. T'de duruyor. T, Ö'ye geçiyor falan. T, U. Tu diyorsun. Tu diye böyle birine bağırıyormuşsun gibi. Tamam mı? Tuğra diyelim. İsmi Tuğra. Tuğra diye bağırıyorsun. Evet. Mesela T, U. Evet. Tu dedik. Bunu da böyle şifreledik. T, U, Ü, V, Y, Z. Vıyız, vıyız. Bu da vıyız. Bilmiyorum. Ben buna vıyız diyorum ama pek şifre gibi de değil. Vıyız. Arı gibi vıyız. Evet. V, Y, Z işte Türkçe alfabe diye bitiriyoruz. Şimdi çocuklar şu aralardaki şeyleri silelim. Sadece alfabemiz kalsın. Hop şöyle. Evet.
Şimdi bakıyoruz. Evet tamam. İşteyi de sil. Sadece alfabe istiyorum. Şimdi sıralamaya geçtik. Bu tekrarlar nasıl tekrarlar? Konu anlatımı gibi tekrarlar. O yüzden yavaş gidiyoruz. Ararken ne yapacağım öğretmenim? Önce baştaki harfe bakacağım. En baştaki harfe. Tamam mı? Yukarıdaki ne vardı yukarıda? Hop. Gel aşağıya. Aslan A. Aslan A'yı yapmışım. Bakıyorum ki başka A var mı? Baş harfte bakıyorum. A yok. A'dan sonra ne geliyor? B. B var mı bakıyorum. B ile başlayan var. Bir tane gördüm. Ama bir tane daha olabilir. Bakıyorum. Yok. Ama olsaydı mesela bezelye olsaydı, bezelye çocuklar. İlk harfi aynıysa ben ne yapıyordum? Kanki diyordum. Bizim ilk harfler aynı. E nasıl sıralanacağız? E, biz böyle kalalım. Taş kağıt makas olmaz. Ne yapıyoruz? Kural var. Kural. Düzen. İkinci harfe bakıyorum. Madem sen aynısın ben de ikiye bakarım. Bakıyorum A mı daha önce, E mi daha önce? A önce. Çocuklar o yüzden hop şöyle silgim gelmedi. Heh, geldi. Eğer böyle bir şey gelirse tabii karşınıza. Burada şaşırmayın. Burada da şaşırıyorsunuz genellikle. Balık. İkinci balık. Tamam. Sonra ne var? C. C ile başlayan var mı? C, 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 C. Yok. Geçtim. İlla olacak diye bir şey yok. Ç. A, B, C, Ç. Ç var mı? Yok. C, Ç, D. D var mı? O, D, D, D. Evet. Buldum. Deve. A, B, C, Ç yok. D vardı. Güzel. Üçüncü. Çocuklar üçüncü. E var mı? E bakıyorum. Evet. Şöyle biraz parlaklığı kısalım. Gözümüz bozulmasın. Evet. Tamam. E var. Güzel. Eşek. Bakın eşek değil. İki şey yok. İki ş değil. Böyle yazılıyor. Tamam. Yazım kurallarını da hemen tekrar etmiş olalım. Dördüncü. Incı, inci, uncu. Nokta neydi? Incı, inci, uncu. Bu, bu dördüncü değil. Bu dört. Bunu yazarsan dört yazmış olursun. Evet. Devam ediyorum. E burada. F. D, E, F. D, E, F. Neredesin F? Fil buldum. Beşinci. Evet. F. Ondan sonra G. G, G. Güvercini gördüm hemen. Güvercin. Evet. Altıncı. Tamam. Yumuşak G ile başlayan kelime yok. Evet. H. G yumuşak G, H, I, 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 I bakıyorum. I, I de yok. Allah Allah. J, K, J var mı? J, jandarma falan yok. K var mı? K? J, K var. Kaplan. Evet. Yedinciyi buldum çocuklar. Yedinci kaplan. Hop. J, K, L, L, leopar. Leopar. Evet. Leopar. Sekizinci. Leopar. Evet çocuklar. Leopar dedik. Sonra neye geçiyoruz? J, K, L, M, N, M, N. Hop. Masa. Masa dokuz.
M. N var mı N? N var mı? Bakıyorum. N yok. Bir de şöyle yapalım mı? Yaptıklarımızı şöyle silelim mi? Çizgi çekelim mi çocuklar? Hop. Hem kafamızda karışmasın. Güzel. M, N. N yok. J, K, L, M, N, O, Ö, O, Ö, O, Ö, Ö var. O dokuz vardı. on. onuncu. O, Ö, P, P, R, S değil mi? O, Ö, P, R, S. P var mı? Yok. R var mı? Yok. S var. S var. on bir. on bir. Gitti. Sincap. Ş var. on iki. Evet. on ikinci. Şempanze gitti. Ş, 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 T. Ş, T, U, Ü, V, V, Y. Yengeç. Sever misiniz çocuklar yengeç? Yani ben pek sevmem, bilemedim artık. Korkutuyor insanı çünkü. Yengeç. Y yaptık. Z'ye geldik. Z var. Bitti. Hop demiyoruz. Bir tane de burada var. Bak şimdi. Ben örnek verdim B'de. Z'de de çıktı. İlki doğru. Tamam. İkisi de var. E taş kağıt makas olmaz. A ve Ü. Öğretmenim önce A geliyor. Güzel canım benim. on dördüncü mü? on dördüncü de geldi. Zar. Ve zürafa en sonuncu olarak bitiriyoruz çocuklar. Evet, bu etkinliğimizi böylelikle bitirdik. Geldik böylelikle yalnız. Evet. Ne diyor? Labirent var. Tamam, gizlenmiş kelimeler var. Renkli kutulardan başla diyor. Harfleri takip et diyor. O güzel, eğlenceli bir etkinliğe benziyor. Ee, şöyle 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 biraz daha büyütelim mi? Evet, sözcükleri ne diyor? Sözcükleri sözlük sırasına göre yazınız. Tamam, biz hemen sıralarız ya, sorun yok. Biz zaten biliyoruz. Şimdi başlıyorum buradan. Hangi renk olsun, hangi renk olsun? Buralardan farklı yeşil, yeşil güzel. Bakayım, yeşil, evet. Başladım. Başlayamadım. Hop. Başladım buradan. Bar. Hop. Dak. Bardak. Şöyle yapalım. Bardak bulduk. Şuradan da gidelim. Çocuklar bu arada sizin bulduğunuz kelimeler de olursa yazın. Karışık gidiyorum ben. Ma, ma, sa. Bulup yoruma yazabilirsiniz. Ma, sa. Bir tane daha bulacağım ben. F'den başlayalım. Fin. Fincan mı yoksa? Fin. Geliyor yukarı. Fincan. Evet. Doğru tahmin etmişiz. Fin. Can. Böyle mesela. Bunları da sıralayacaksınız. Önce B geliyor öğretmenim. A, B, C, Ç, D, E, F. Fincan geliyor. Sonra M geliyor diye. Bunları da sıralayabilirsiniz. Bu da sizin yapacağınız etkinlik. Diğeri ne? üç tane mi kaldı? bir, iki, üç tane ne gelecek? Domates mi çıkıyor? Ne geliyor? Onlara bir bakın bakalım. Evet. Geldim bir diğer ee, soruma. Mini testim varmış. bir.
Salyangoz sözcüğünün ünsüz harfleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ünlü harfler, ünsüz harfler. Ne yapıyoruz? Hemen öğretmenim hemen hop tekrar ediyoruz. Burada değil, şurası. Evet, geldik bile. Şimdi çocuklar, bu ünlü ve ünsüz harfleri bir tekrar edin. Ünlü harfler. Hop çizgi. Ünsüz harfler. Hemen defterinizi yazabilirsiniz. Biz bunlara ne diyorduk? Ünlü harfler. Çok ünlü. Tek başına alıyor mikrofonu. Söyleniyor. A, bakın sadece tek. Sadece A'yı çıkarıyorum. Ve çıkıyor. Ünlü ya bu ünlü. Siz hayırdır diyor. E yine ünlü. A, E, I yine çıkıyor. I, A, E, I, I. Hop. O, Ö, U ve Ü. Şöyle bir çizgi çekelim. Niye ayırdım? Söylemesi kolay çünkü. Böyle tekerleme gibi biz öğrenmiştik bunu. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Nedir bunlar? Ünlü yani sesli. Ses çıkıyor yani bunlardan çocuklar. Sesli harf bunlar. Bunların sesi çıkıyor. A, E. Ama diyelim B, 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 C, C. Bak çıkmıyor, ses çıkmıyor. Bu nedir o zaman? Sessiz. Sessiz çocuklar, sessiz. Evet. Tabii ünsüz harfleri ezberleyeceğiz mi? Aklımıza tutacağız mı? Yok. Ünlüleri aklımıza tutuyoruz. dört, dört, sekiz tane var. Ünlü harf alfabemizde. Diğer kalan bütün hop yirmi bir tane yirmi dokuz harften oluşuyor değil mi çocuklar? Alfabemiz yirmi dokuz harften oluşuyor. yirmi bir tane de ünsüz harfler var. Böyle sıralama komple. Bunlar ünsüz. Ünü yok. Yardım alması lazım. Bu E'den yardım alıyor. B bu E'den yardım alıyor. C bak tek başına çıkamıyor. Arkadaş istiyor. Neyse. Küçük bir konu tekrarından sonra geçelim sorumuza. Evet çocuklar, geldik sorumuza. Devam ediyoruz. Ünsüz harflerini soruyor. Bakın hemen söylüyorum. Çıkaramadığım ünsüz bunlar. Çıkmıyor bunlar. Bakın S, S, bir ünsüz A ya da ünlüleri de eleyerek gidebilirsiniz. A ünlü gitti. A, U, I, I, A yine A. O, O, O da gitti. M, G, G, Z. Bakın. S, L, Y bunlar hep ne yapıyor? Yardım alıyor. S burada L, Y, N, G, Z. A olmaz. O olmaz. Tamam, G olabilir. Onun boşuna çizdik. Neyse. O var burada. O sen de gittin. Cevabımız B seçeneği. O zaman ikinci soruya geçebiliriz. Yukarıdaki cümlede şu işaret ile belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelir?
Evet, parantez işareti yay ayraç diye de geçiyor. Bakalım şimdi. Burada var Reyhan, Yağız, Ayaz ve Emir. Hmm, bakın sıralama yaptı değil mi? İsimleri sıraladı. Ben sıralama yaparsam ne kullanıyordum çocuklar? Ne kullanıyordum? Eş görevli elma, armut gibi bunlar da nedir? İsim sıralaması. Aralara virgül, virgül, virgül. Peki öğretmenim virgülden sonra niye büyük başlıyor? E biz bir önceki ders demiştik virgülden sonra küçük başlar. Bakın özel isim noktalama işareti tanımaz. Sen kimsin diyor ya. Ben özel isim, ben özel insanım, özel. Ben büyükle başlarım. O noktaymış, virgülmüş, cartmış, curtmuş, ben onu umursamam diyor. O yüzden çocuklar virgül de olsa Yağız, Ayaz, bakın özel isim büyük harf. Ve Emir, bak Emir'de hiçbir şey yok, yine büyük, gördün mü? Emir. Devam ediyoruz. Virgül, virgül, iki virgül kullandık. Emir. U da A. Hmm, Uludağ. Hmm, kayağa gittiler. Uludağ özel, bu korunuyor bakın. Uludağ özel isim. Bu korunuyorsa buna gelen ekleri ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Kesme işaretiyle kesiyorum, ayırıyorum. O korunması lazım. İki tane virgül ve kesme işareti. Evet, doğru cevabımız C seçeneği. Kesme işaretini aman diyeyim aşağıdan yapmayın. Bakın virgül ayrı, kesme işareti ayrı. Bu virgül. Gelip bunu buraya koyarsan olmaz. Yukarıdan aşağıya böyle, tamam. Yukarıdan aşağı kesecek. Peki. Bakalım son sorumuzu yapalım. Çocuklar, aşağıdaki cümlelerin hangisine soru işareti konulmaz? Aşağıdaki cümlelerin hangisine soru işareti konulmaz? A. Ben nasıl ortaya çıktım? Hmm, tamam. O mu gelmiş Ankara'dan? Evet. Masalı kimin yazdığını biliyorum. Şimdi birine soru soruyormuşsun gibi cevap alıyorsan sorudur. Bakalım karşında biri var, tamam mı? Şöyle biri var. Hop, mutlu birisi var. Ben nasıl oraya çıktım? Soru mu? Cevap vermesi gerekiyor mu? Evet. Neden çıktım? Niçin çıktım, değil mi? Evet. Peki o mu gelmiş Ankara'dan? O da diyor ki o gelmiş ya da yo o gelmedi ben geldim diyor. Mesela bu da bir soru. Masalı kimin yazdığını biliyorum. Adama böyle bir şey diyorsun bak. Masalı kimin yazdığını biliyorum. Soru mu? Yok. Hatta o sana soru sorar. Kim yazmış? Kim yazmış? Söyle bakayım. Evet. Nokta. Bu bir soru işareti gerektiren cümle değil. Evet çocuklar. Bu dersimizde bitiriyoruz. Devamında diğer konuları tekrar edeceğiz. Matematiğe geçeceğiz vesaire vesaire. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.